Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoyla yeniden karşınızdayım. Tekrardan ve tekrardan ev turu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, biliyorum uzun zamandır <laughs> video çekmiyorum. Ama her neyse, bence bu hiçbir sıkıntı değil. Ee, okulumdan dolayı, sınavlarımdan dolayı. Bu arada sizin okulunuz nasıl gidiyor biliyorsunuz, sınavlar başladı. Nasıl geçti sınavlarınız? Yüksek notlar aldınız mı? Her neyse, hızlı bir şekilde evimi tanıtmak istiyorum. Ee, evimde gerçekten bana göre çok büyük değişimler var. Koltuklarımı değiştirdim, bahçemi değiştirdim falan fistan. Neyse, ev turunda görürsünüz. İzlemeye devam edin. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen ilk başta bahçeden başlıyorum. Gör, ay, gördüğünüz gibi benim hiç olmazsa olmazım şu ışıklandırmalarım hep vardır. Her ev turumda var yani. Ve bakın arkadaşlar, koltuk değiştirdim. Aa, bu arada arkadaşlar ben e, biliyorsunuz ki güncelleme geldi. Hello Kitty güncellemesi, Chrome güncellemesi falan geldi. Ben bunların hiçbirini çekemedim. Dediğim gibi full sınavlarla ilgileniyordum. Derslerim falan vardı. İsterseniz yani geç oldu ama yine de isterseniz onları da çekerim. Eğlenceli olur en azından. Konuşuruz falan. Her neyse, gördüğünüz gibi burada böyle bir tane koltuğumuz var. Çok tatlı. Bunun bir adı vardı, unuttum. Neyse, böyle bir e, askılı bir lamba gibi bir şey, ampul gibi bir şey. Burada çok tatlı bir çiçek var. Gördüğünüz gibi şöyle oturuyor, böyle bir görsel oluyor ve çok hoş. Sadece biraz dar oluyor. Bunları biraz açarım. Her neyse, yerde de koltukla uyumlu bir halı var ve burada en sevdiğim iki tane çiçeğim var. Bahçeye en uyumlu olan çiçeğim ve burada e, bisikletim var. Gördüğünüz gibi. Hihi. Gördüğünüz gibi böyle bisikletim var. Tamam, hemen içeri geçelim. Arkadaşlar içeri geldik. Benim en sevdiğim yer. Hemen tanıtıyorum bunu size hemen. Arkadaşlar biliyorsunuz daha evimi dizemedim. Ama diğer videolarımda evimi tam bir şekilde görebilirsiniz. Neyse, burada bir kutu var böyle anahtarlığımı falan koymak için. Ve burada da böyle çok tatlış bir e, çiçek var. Oha, çiçeğe bak. Oha. <laughs> Böyle bir çiçek var. Ve şurada şöyle açılıp kapanan işte e, normal her evde olduğu gibi. Ve bu yukarıda bir karame, kameram var. Konuşamadım. Neyse, buraya geçelim. Gördüğünüz gibi burada yeni güncellemeden gelen bir ampulüm var. Evet, bu ampulü de gördüğünüz gibi ben bu ampulü çok beğendim bu arada. Bir dakika, ağzım öyle kalmıştı. Neyse, gördüğünüz gibi burada da böyle içine bir şey koymalık bir şeylerim var. Yukarıda bir raf var ve burada bir ayna var. Boydan bir ayna ve burada bir askılık çiçek var. Hii, çok sevdim ben bunları yahu. İyi, iyi ki böyle bir ev yapmışım gerçekten. Ve yerde de çok güzel bir halı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, tam benlik bir ev yani. <laughs> Neyse, devam edelim. Kendimi belli ediyorum yani gerçekten evimde en çok da bahçemi beğendim. Neyse, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi burada asansör köşem var. Ee, burada böyle oturaklı bir yer var ve yukarıda bir tablo ve şöyle bir raf var. Ee, burada da böyle fiyonklu bir halı var gördüğünüz gibi, yani kurdeleli bir halı. Böyle iki yanda da ışıklandırmalarım var. Bu arada asansörün bu kenarlarına da ışıklandırma koydum. Şöyle duruyor yani. Ve burada çok tatlı en sevdiğim çiçeklerimden biri var. Aslında bunu böyle koyacaktım ama böyle tam düz durmadığını düşünerek bu şekilde koydum. Şu yukarıda şöyle bir tablo var. Evet, böyleydi.
Sonra geçelim biraz daha. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada ben artık şunları koyacağım yeni yeni videolarda. Yani bu şeyleri baksana, televizyon çok güzel duruyor. Ama benim en sevdiğim göstereyim size arkadaşlar. En sevdiğim, e, bir dakika şunu açayım. En sevdiğim gerçekten bu. Bakar mısınız? Ya ben bununla, bununla karşılıklı bir yoga yaparken videosunu da çekerim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Neyse, bunu yerine koyuyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi e, dizlerimi falan... Ay dizlerim diyorum. Yukarıda gördüğünüz gibi böyle izleyeceğim şeyler var ve bu televizyon normal. Burada da arkadaşlar televizyonda izlediğim şeyin e, kutusu var işte. Ve arkadaşlar burada bir sürü oyun konsolu var. Benim en sevdiğim bu. Çünkü en sevdiğim renk mor ya da lila. Burada bir koltuğum var gördüğünüz gibi. Ve burada böyle bir çiçek var. <laughs> Çok güzel. Ben bu çiçekleri neden daha önce hiç evimde kullanmamışım? Ve geliyoruz. Bam bam. Bam bam. Darararam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, uzun süredir gerçekten, yani YouTube'a başladığımdan beridir yüksek ihtimalle e, ben koltuklarımı değiştirmiyordum. Hep aynı koltuk, hep aynı koltukla yaşıyordum neredeyse ve aynı şekilde ışıklandırmalarım için de geçerli. Hep aynı ışıklandırma, hep aynı ışıklandırma gibi gidiyordum. Neyse, gördüğünüz gibi artık değiştirme kararı aldım. Koltuğuma bakın. Koltuğum böyle çok güzel kocaman bir koltuk vardı arkadaşlar. İşte koltuğum oradan. <laughs> Çok beğendim gerçekten. Ya bu salon var ya, en, evde en, en içime sinen yer yani gerçekten. Ağzım niye böyle kalıyor ya? Sinirim bozuldu. Bir dakika arkadaşlar. Neyse, böyle kocaman bir koltuk ve önünde böyle çok koltuğa yakışır bir şekilde sehpa ve en sevdiğim çiçeklerden biri var gördüğünüz gibi. Ee, sonrasında gelecek olursak böyle benim çok çok sevdiğim bu koltukları çok sevdiğim, belki biliyorsunuzdur az çok. Böyle çok güzel bir koltuk var ve burada iki tane e, şey lambalar var işte, yok ne deniyor bilmiyorum. Böyle iki tane var işte. Ve burada çok güzel bir ampulüm var. Ampul değil, avize var. Bayağı güzel değil mi arkadaşlar? Ben, benim çok hoşuma gitti bu. Ve yerde de kocaman bir halı var. Bunların hepsi yeni güncellemeden geldi arkadaşlar. İsterseniz sizin için kısa yeni güncelleme kıyafet videosu çekebilirim. Yorumlarda kendinizi belirtin arkadaşlar. Bu arada e, son zamanlarda videolarım, yani bir ay önce video atmıştım en son ama bir ay önceki videolarımda gerçekten çok güzel izlenmeler gördüm. Çok mutlu oldum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve buradan kocaman öpücüklerimi de size baş başa bırakıyorum. Şimdi videomuza devam edelim. Evet. Ee, dediğim gibi desteklerinizi her zaman gördüğümde daha çok video atmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar ben hem e, voleybolla ilgilenip ay hem voleybolla ilgilenip hem de şey YouTube'da ilgilenemiyorum maalesef. Öyle bir gücüm yok. Çok yorgun oluyorum. Onun için de şey yapamıyorum. Her neyse her neyse konuyu çok dağıttık. Videoya geçebiliriz. Evet. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada çok güzel bir koltuk var ve yukarıda böyle e, kurdaleli Hello Kitty'nin tokası gibi bir şey işte. Her neyse. Sonrasında burada çok sevdiğim bir çiçek daha var ve burada çok, yani eskiden full kullandığım halı buraya kullandım. Ya arkadaşlar ben buraya kitaplık getirecektim ama ben kitaplığı hiç kullanmadığım için başka bir şey yapmak istedim. Böyle çok tatlı bir alan oldu. Kitap okuma alanı gibi bir şey. Neyse hemen diğer yerimize geçiyorum.
Evet arkadaşlar, buraya acil bakın, ben burayı bayıldım. Bayıldım. Evet, şimdi hemen burayı da hızlı bir şekilde size tanıtıyorum. Bu arada bugün biraz fazla enerjiyim. <laughs> Çünkü arkadaşlar bilmiyorum neden enerjiyim. Bugün okulda da full böyleydim. Hiç anlayamadım. Her neyse. Neyse, enerjik olduğum günlere bayılıyorum. Çok güzel geçiyorlar. Neyse şimdi arkadaşlar bakın mesela bugün enerjiktim, video çektim. Görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle bir rafım var. Ee, dediğim gibi daha hiçbir şey yerleştiremedim. Özür dilerim. Ama buraya tripodlarımı, kameramı, bir de e, normal video kameralarımı, tripodlarımı ve kulaklıklarımı falan koyacağım. Zaten tripodlarımdan iki tane koymuşum şöyle görün. Aa, kameram yok benim. Arkadaşlar biraz geç olsa da artık video böyle devam edeceğiz. Ne yapayım, unutmuşum arkadaşlar. Evet, uzun süredir video çekmediğim ay uzun süredir video çekmediğim için ben de unutmuşum arkadaşlar. Her neyse devam ediyoruz. Burada kakaomun, ben burada edit yapıyorum bu arada. Bakın durun, ilk başta bilgisayarı tanıtayım. Şöyle arkadaşlar yeni gelen, evet, büyük tripod. Ve yerde çok güzel bir halı var ve burada kakaom ben edit yaparken falan burada oturup beni izlesin diye böyle bir şey yaptım. Yerde de yerdeki halıya bayıldım zaten, söylenmemeli. <laughs> Neyse hemen yana geçiyorum. Çok uzatmak istemiyorum çünkü arkadaşlar uzun video istemiyorum. Kısa olsun. Neyse. E, çünkü siz de kısa videolarımı seviyorsunuz. Neyse gördüğünüz gibi banyomun tatlılığına bakın şimdi. Bakın çok güzel bir maske geldi. Bakar mısınız şu maskenin güzelliğine ve böyle dışı. Neyse burada arkadaşlar bütün maskelerim burada gördüğünüz gibi bütün maskeler var yani burada. Sonra burada kakaomun şampuanı, benim şampuanım, benim saç kremim falan var. Sonra burada arkadaşlar duş köpüklerim var. Ee, şöyle. Zaten bütün videolarımda gösteriyorum ama böyle bir şey işte. Neyse arkadaşlar buraya gelecek olursak bakın burada da e, ay ne olmuş ya bunlara? Neyse arkadaşlar burada da böyle diş macunu, saç spreyim, diş fırçam, kurutma makinem, bir de şöyle kullandığım bir cihaz var. Evet. Tamam. Sonra bir de bakın burada lüfüm var arkadaşlar. Normal klasik işte, ben bunu niye gösterdim. Her neyse burada da duşum ve burada arkadaşlar şampuanlarımı koymak için bir komodim var. Burada normal e, çamaşır makinesi, kurutma makinesi falan. Ve burada şey, şey deterjanlarım var. Oh, ne oldu be bu deterjana? Aa. Arkadaşlar deterjanı düzelmiyor. Aa. Tamam yaptım arkadaşlar. Burada da pembiş bir tuvaletim var gördüğünüz gibi. Evet. Ve burada e, çöp var. Böyle yeni bir gelen çöp. Ve burada peçete var. Çok tatlı bu peçete. Hemen atalım şu peçeteleri de. Tamam devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu havlu böyle flamingo gibi duran havlu ve... Aa! Arkadaşlar bu görsel için çok özür diliyorum. Bunu, bu normal bornozmuş ama ben bunu havlu olarak kullanıyorum. Her neyse devam ediyoruz. Burada el yıkama yerim var ve burada aynam var. Ve burada da havlularımı asmak için yer var gördüğünüz gibi. Burada da küçük bir avize var. Burası da böyle daha buraya halı ekle eklemeyi unutmuşum. Bir dakika halı ekleyeyim hemen. Asla belli olmasa da şöyle küçük bir halı ekledim arkadaşlar. Neyse hemen devam ediyoruz. Hemen üst kata çıkacağız. Şimdi hemen asansöre gidelim.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
Şaka de.
Ne? Arkadaşlar, o kadar uğraşarak yaptığım evim sıfırlanmış. <gasps> Ne? Evet arkadaşlar, maalesef ki videonun ortasında yukarı çıktığım gibi evimin sıfırlandığını gördüm <laughs> maalesef. Ya niye böyle bir şey oldu ya? O kadar uğraşıp ev yapmıştım, bak ne güzel enerjiyim dedim. Vallahi bir söylediğim iki dakika dayanmıyor. Her neyse, pozitif düşünelim. Demek ki bugün ee, ikinci kat tanıtmamam gerekiyormuş. Demek ki böyle bir şey lazımmış. Pozitif düşünmek zorundayım, yoksa oturacağım ağlayacağım burada gerçekten. Her neyse, tamam. Arkadaşlarım, o zaman şimdi videoyu kapatayım. Bir dakika, terasa gelin, terasa kapatayım. Evet arkadaşlar, terasa geldim gördüğünüz gibi. İkinci katı tanıtamadım maalesef ama birinci katı gösterdim. İkinci katı da tamamladıktan sonra tekrar tanıtacağım. Ee, demek ki bu da ikinci videoya kaldı. Her neyse. E, bugünkü videomda bu kadardı. Hepinizi çok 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 seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.